Böyle bir baş başa bir otelde, ne bileyim şaraplar, şampanyalar. Böyle bir hayatında olabilirdi be Zinki.
Niye otele gideyim?
Nerede yanlış yaptın sence?
Niye otele gideyim ki? Ben evde tek yaşıyorum zaten.
Lan zenginsin, düşünme işte, zenginsin. Para bok.
Ha,
<laughs>
Hayal kur diyor.
nerede yanlış yaptım?
Hayal kur diyor Zinki, anla.
Nerede yanlış yaptın Zinki?
Nerede yanlış yaptım? Bir kere level 1 server'ı yanlış seçtim.
Sen bir yerde yanlış yaptın Zinki. Evet.
Türkiye server'ı yerine EU West ya da falan onları seçebilirdim.
Ya da NA fena olmazdı değil mi?
NA evet olabilir.
Ay gene aynı boku yedim ya.
Hayattaki şansın Zinki. Yapacak hiçbir şey yok ya.
Ah.
Server seçerken iyi seçmen gerekiyor.
Evet ben hesabı taşıyabiliyoruz zannediyordum ilk açarken.
Yok maalesef Zinki.
Canını sıkmayasın Yiğit Zinki.
Taşınmıyormuş.
Server'ı Zinki değil. Annesi babası <laughs> yanlış seçmiş.
O da doğru.
Yok canım ben alakası yok.
Ama o zaman ta soy ağacına gider. Olmaz, evet.
Ben yanlış server'a bağlanmışım.
Ha, <laughs> tamam.
Klanımı yanlış
<laughs> Yanlış yere gelmişim ben.
Burada şey.
yanlış klana girmişim ben.
NA'ya girelim dedik. SA diye geldik diyorsun. O da öyle.
Aynen öyle. Ama merak ediyorum acaba çok param olsa bozar mıydım diye.
Bozarsın.
Bozarsın.
Evet ben bozardım.
Çünkü 20 yaşındasın, bozarsın. Ben de 20 yaşında param olsa ben de bozardım mesela.
Yok ben genel olarak. Bende o karakter var çünkü.
Ya gençken bozulur hacı. Bir şey olmaz. Gençken her boku yiyebilirsin.
Önemli olan yaşlıyken bozulma karakterin yani.
Yaşlıyken de orta yaş krizinden sonra böyle 40'ında 50'sinden sonra parayı bulanlar oluyor ya. İlk işi şey geyiği vardır arkadaşlar. Köy kahvede çok konuşulur. Parayı buldu, karıyı boşadı. Parayı buldu, arabayı değiştirdi, karıyı boşadı.
Ha, sonradan görme mi?
Orta yaş krizi yani.
Sonradan görme mi?
İşte orta yaş krizi abi. Toprağını satmış, para bulmuş, bir şey yapmış, oradan kazanmış. Enteresan enteresan şeyler yaşanıyor yani.
İşler dünyalar. Lan para beni bozsun da bir göreyim nasıl bozuyormuş ya.
Ben de onu merak ediyorum.
<laughs>
Bir gün inşallah parayı bulursam test olacak. Acaba bozar mıyım diye.
Ay hadi iş.
Tabii ya. Hayatı işte.
Ay hadi inşallah bozarsınız.
Amin.
Amin.
Ne kadar bulduğuma göre değişir işte bozacağım. Az bulursam değişmem.
Hı.
Çok bulursam da bütün şartelleri kapatırım.
O da güzel. Kurak Arabistan'dayız bu arada.
Hmm.
Yani odun az. Her şey az.
<laughs> Olacak.
Harita açık.
Benim için problem değil ya.
Kral.
Önemli olan sizle birlikte savaşmak benim için.
İşte bu lan. İşte bu. Sen var ya çok kral bir çocuksun. You are a king size boy. Oğlum ben niye herkesi oduna gönderiyorum <laughs> hala? Israrla niye oduna gönderiyorum? Ne yapacağım bu kadar oduna acaba? Çağ atlamadım.
O da senin krallığın kral.
Galiba. Yine bir krallık yaptım ya.
Kesinlikle kral.
Niye o kadar derinden kral dedim bana?
Kralsın.
Öyle deme, inanırım.
İnanma, yaşa.
Morun Hanı dolanıyor burada.
İşçi bile basmayı unuttum. O kadar heyecanlandım.
Boşluk heyecanlandırır ama.
Abi Moğol geldi.
İdmanda çok terleyeceğim. Allah. Allah Allah.
Hemen kuleyi sefa köşede.
Adamlar feodale ulaştı dakika 4'te lan. Oğlum biz eskiden biz yarışırdık. Ne oldu? Niye böyle bunlar bizi tokatlayıp duruyor?
Sen de ready cash yapmadığımız için Tunacığım yani <laughs> motivasyon yok yani.
Ya değil mi? Motivasyon yok hocam. Ah nihayet benim de çağım geldi de işçi bas. Ya neyse hadi. Biz de mecbur yapacağız ama yani. Gerçi hadi inşaatı hızlandırayım.
Bu arada Hüseyin Hoca gelecek mi?
Bayağı 7 işçiyle girdim lan inşaata. Bari zaman kazanayım diye. Normalde 6, 5 ya da 6 koyarım.
Sen kralsın ya.
Bir işçi daha fazla koydum.
Sen kralsın ya. Yaptığın her şey çok güzel ya.
Çok.
Muhteşem ya.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Oğlum ağaç kökleri falan bile şey lan. Dalları pardon, kökleri. Ne kadar detaylı. Ya ben çok seviyorum bu oyunu ya. Durup durup
Bu.
Tuna'yı buz.
arada şey gibi sarhoş olup eski sevgilisini arayanlar var. Ben durup durup böyle.
<laughs>
Ya ben çok seviyorum bu oyunu ya.
<laughs>
Çok sevdik be abi. Çok.
Boşluk.
Benim bu arada Han'ın sürat oku, hız oku koyunları da etkiliyor lan, çok iyi. Onlar da basıyor dört nala böyle. Yok mu bizi kesen diye.
Boşluk.
Kralsın ya. Efendim canım.
Dedemin bir gün Babil kralına bir lafı vardı.
Deden.
Hı hı. Şey demişti.
Maşallah deden.
47 kat tahtta otursam da oturduğun yer kıçının üstüdür demişti.
Mustafa hoş geldin.
Vay be deden işte ya. Bir numara adam ya. Kralsın be.
Gene işçi yok. Selim iyi geceler, iyi dinlenmeler. Para pa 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 pay.
Tıp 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 tıp.
Deden çok kral adammış ya Zinki.
Bir zo.
Öyledir de o topraklarda pek bezi yoktu.
Bezi mi? Altında mı?
Vay, han gelmiş. Hele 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 han gelmiş.
Düşman gene saldırı. Gelip bir tane vurdu öldü mü?
Ne oldu? O korktu gitti ya. O hızını alamadı. Bir şeyler yaşadı ama. İyi, iyi yere yapmış.
Tuna hazır mısın?
Çıkarıyoruz bir şeyler.
Çıkar bebeğim.
Nereye? Pembeye mi? Yok, sen neredesin? Bir dakika, hangi renksin?
Ha, ben sarıyım.
Sarı.
Sarı.
Emin misin saldırmak istediğini ya? Geniş harita çünkü. Ben taciz edeceğim yani.
Sen taciz et, ben saldırırım ya.
Ya ama beraber biriyle saldır. Yani tek başına saldırıp sürekli kaybedeceğim boşluk. Biriyle saldıracağım.
Ama Zinki gelmiyor ki. Zinki'ye söylüyorum daha asker basmadı.
Ama önden bak, önden söylemedin. Söylemiyorsun. Söylemiyorsun. Söylesen hazırlayacaklar belki. Ya da yok yapamam diyecekler. Gene unuttun söylemeyi. Bosluk.
Ama
Zinkicim. Zinkicim adamın var mı?
Var. Adamdan kastın ne, ona göre de bir şeyler yapabiliriz.
Önce bir adamlığı tarif etsin bu arada.
Evet, onu diyorum zaten.
Ne oluyor lan? Burada bir efekt oluyor, bir şey oluyor.
si beni.
O kulelerini dikmiş, önlemini almışlar. Abbasi güzel.
Boşluk nerede toplanıyoruz? Sen adres ver yeter.
Senin önünden saldıracağız. Oğlum şey portakal yakın. Portakal renk değil mi o?
<laughs> Portak.
<laughs> Değil mi? Ben yanlış mı gördüm?
Sefa, senin oradakileri gördün.
Sen
Gördüm abi, gördüm.
Ekonomisinde onlar da, ekmeğinde takılıyorlar.
o zaman piyadeler sende boşluk, okçular da bende.
Tamam bebeğim. Sen nasıl istiyorsan. Yeter ki sen de ki abi
İki işçi kestim Sefa.
Geliyorum o zaman 3 tane at.
Yani yo yo gelme, hayır ben taciz ediyorum, haberin olsun. Ya zayıflatmak benim derdim.
O ne? Abi dibindeyim zaten adam. Geliyorum geliyorum direkt.
Evet, onun için.
Geldim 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 geldim.
Ha dalarsan tabii.
Hemen iş.
Benimki uzun. Ha gir. Gir işçi hattına. Gir gir gir. Hiçbir bok yiyemezler. Gir. Agroyu çek üstüne. Ben de girdim. Allah. Sen agroyu çek. Ben temizlerim.
Ben aradan gözcüyü de ayıklayayım.
Odun attı. Odun hattına gir. Odun hattına gir. Odun hattına gir. Çek agroyu üstüne. Gir odun hattına.
Hadi boşluk.
tamam adamlarım geliyor sana.
Kovala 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 kovala.
Adamları gerçi şey çünkü. Pandalara gidecekler ya adamlar.
Tamam kaç Sefa.
Biz de o sırada saplarız.
Yeter yeter.
Hanım ah siktir ya, çok kayıp verdim. Ben zararlı çıktım.
Arkadan yürü.
Destek evet.
Orayı aldım üzerime abi. Kaç.
Ha iyi lan, hanımı kurtardım. Tamam, kâr kârdır.
Evet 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 evet. Bak senin paralel yürüyor seninle.
Kovalıyor kovalıyor. Evet evet. İyi, fena değil aslında. Kâr gibi düşünebiliriz yani.
Tabii tabii.
Çünkü aşağı ulan aslında aşağıdan geçecektim. İki adam kaybederini yukarıda 3 kaybettim. Salak kafam. Neyse.
Gel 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 sen kıymet.
Belki o sırada herifleri de bir tanesini alırım hani.
Bizim adamlar sana geliyor.
Gene 2-3 kaybederim ama bir tane işçi alırım.
Boşluk karşımızdaki
Hı hı.
Kuleye zarar vermeyecektim ya.
kutsal Roma haberin olsun.
Ama çok mu verimli oldu? Bunu tartışalım.
Sağlam abi.
Bence olmadı.
O işçi kestik, işçi kestik verimli.
Görüyor abi.
Ay yo yo tabii o verimliydi canım. O mükemmeldi.
Yürü abi. Ben ilerliyorum.
O bu arada tam anlamıyla mükemmel bir şey yaptık seninle.
Şeyi açtın değil mi boşluk?
Sen agroyu aldın.
Açtım. Kataputu açtım ben.
Hı hı.
Heriflere bastık.
Tamam koçbaşını açtıysan hadi yürü. Lan.
Şimdi bizimkiler de dalıyor buradan.
Aa boşluk adam bana gelmiş. Boşluk adam bana gelmiş gel.
Sen ne renksin?
Alırsın altılara ya. Altıları alırsın.
Ha turuncu çok uzak lan. Yo yeşil. Geliyorum oraya ama biraz vakit alır. İşçilerinde kaç kaç okla, ben de geliyorum. Sefa gözün bir yandan burada olsun.
Tamam abi.
Bir tane adam falan koy gerekiyorsa abi oraya. Ben kule dikeceğim şimdi.
Şu kutsal bölgenin oraya gözüm şu anda gidecek.
Ha, ben de birazdan kule dikeceğim. Şu Zinki'ye bir yardım edeyim. Gitti mi Zinki senin oradaki?
Aa, geldiler.
Bana doğru bir şuraya doğru bir koştular.
Tamam Sefa sana dönüyorum.
Şuraya doğru bir koştular.
Manguday geldi bana abi.
Gel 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 abi gidelim adama.
Kovala kovala. Sen mangudayları kovala. Ben de geliyorum. Kovala. Ulan hakikaten uzağa gitmeyeceksin abi. Harita çok büyük ya. Yani şey kapanmıyor. O mesafe kapanmıyor.
Hadi bakalım, hoş geldiniz. Tost oldunuz orada galiba şimdi. 6 mangudaydan bir manguday kaldı. <laughs>
Ha araya mı aldın? Helal.
Güzel orayı alırım ben. Tost yaptım abi, tost.
O zaman biz şurada gezelim dur. Artık şurayı kontrol altına. Göbeğe doğru ben kuleleri çekmeye başlıyorum.
Benim attım öldü. Zinki dur.
Tabii ki işçi basmayı unutmuşum.
Şu katapultu abisin Zinki.
Bir klasik olarak.
Tabii tabii, ben şu işçileri bir şuradan bir katleteyim. Önemli olan benim için işçiler.
Yürüyor katapult abi. Zinki devam.
Yürü abi, önümüzde şeyler var.
Atlılar alırsın. Bir şey yok atlılarda. Ben de dalıyorum bak.
Önce abi şunun şeyini öldür.
Hadi Manguday spam yapacağım lan.
Atlı yerini.
Full Manguday spam yapacağım. Hadi bakalım.
Bak atlarını kaçırdı.
Öldür abi.
Siz turuncuya dalıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Dağıldık dağıldık.
Tamam, ben göbekte duruyorum.
Dağıldık.
Herhangi bir şey olursa gireceğim. Sadece işçilerine falan gir çık yapacağım şimdi bunların.
Abi orası ana şey center'ı değil, haberin olsun.
Tamam biliyorum biliyorum.
Bence askeriyesine de saldırabilirdin aslında. Duvar yapıyor.
Saldırıyorum. Town Center bak duvar yapıyor. Onu ben de aldım orada. Zinki.
Ben vuruyorum vuruyorum. Kapatamaz.
Hop mor gitti.
Helal.
O zaman ben de şuradan.
Pembe de bırakıyor galiba.
Aa, panda desene girdim diye.
Zinki işçi yaptırma o işçiyi.
Bu da gitti, bu da gitti, gitti.
Bu da çıktı ha. Bu da çıktı.
Adamlar bitirdi, ben bitirmedim lan.
Yürü yürü, gel gel.
Hayır hayır, pembeye dalıyorum deseydim ben de buradan
Gel.
Ha yok, öyle denk geldim.
gelirdim.
Boşta işçi gördüğüm için daldım ya.
Gel gel burada gel. Bak ucunu görüyoruz. Şurada.
Nerede? İşaret çak. Ben niye göremiyorum?
Gel de, bu arada o dalmış bu da.
Koydum işareti.
Tamam gördüm.
<laughs> Bu da mı çıktı? Kim? Ne oluyor oğlum?
Pembe kaldı.
Çıktı galiba hepsi.
Bir de turkuaz kaldı.
Biz de böyle kardeş. Zinki'yle biz alarız.
Vallahi direkt toprak attınız adamlara. Helal oyt.
Rica ederiz. Rica ederiz. Reis.
Pembe de şimdi gider.
Güldür güldür tararatatarataram tararattam taram taram tararayram ray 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 ram güldür güldür güldür.
Evlerinizi de alayım.
Manguday spam.
Zinki arkada ekonomi basıyorum ben. Ama adamlar geliyor.
Allah ben çarmıha atlamıyorum.
Hala too much.
Dalıyorum Zinki.
Gıçı
Kataputlarla.
Dal abi.
benim, gıçı gıçı benim, çakçuka benim, şak şak şak.
Biraz daha kataput yapayım mı? Okçu var Zinki. Ben önden dalıyorum şüvarilerle.
<laughs> Neylerle?
Şivari.
Şöyle at şüvari.
<laughs>
Ben seni koruyorum Zinki.
Abi,
Yanına yaklaşamaz o parklar.
Selam, benim adım Süvari ama dostlarım bana Şivari der.
Chivalry oyun reklamı.
Evet. Yalnızca samimi olduklarını.
Koyunları var Zinki.
Bu oyunlara gelme Zinki. Zinki yeme bunları. İnanma onlara Zınkı. Şivari.
Ne var bağırıyor.
Hadi dalak gel Sefa.
Geleyim abi.
Diyor buradasın ya. Gel dedim hadi işçilerini kesek çıksınlar.
Evet evet.
Hadi gir. Sen agroyu al. Ben hiç artı upgrade basmadım çünkü. Sana zahmet sen agroyu alırsan ben de işçi keseyim.
Aldım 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 aldım.
Çok güzel. What a waste of time. Abi bu niye çıkmıyor? Abi şehir merkezine sokmuş işçileri, dalsana.
Aa, şehir merkezine dalıyorum direkt.
Bu da çıktı. Tamam bizimkiyle hallettik.
Gel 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 boşluk aşağı doğru.
Devam edelim biz. Aşağıda devam edelim bizimki.
Aynen.
İkisini biz çıkardık.
Kral vallaha şu anda alkışlamaktan avuçlarım patlıyor. Avuçlarım kaşınıyor.
Bizimkiyle beraber ilerleyelim. Benim katapultlarım var Zinkicim. Biraz zor olacak sana gelmek.
Ya adam oyundan çıkacak zaten abi, yürü bizi görünce.
Ben çay geçtim görsün, gördüm hissettiği anda zaten bitti bu iş.
Şu anda Sefa yıkmaya çalışıyor. Ben de yardımcı olmak isterdim ama binalara sıkamadığım için.
Ben şu an şey yapıyorum ya. Koçbasi yapıyorum, koçbasi.
Kotsibasi, Kotsibasi. Aman Kotsibasi.
Tamam şimdi çıkar.
Yattım Kotsibasi.
Panda da hala şey yapıyor.
Hala saldıracak diyorsun değil mi?
Şuraya. Yok yok, kule yapıyor.
<laughs>
<laughs> Kule yapıyor.
Oğlum o kuleden lan ben hız bonusu aldığım için yapıyorum. Laf olsun diye yapmıyorum kuleyi.
Abi burada senin adamın yok ki. Bunu niye yapıyorsun?
Nerede? Ha ben onun emrini çok zaman önce verdim ya.
Bunu niye yaptın?
Shift klikle. Aman Kotsibasi.
Abi sağ klik yapınca dağılma işte.
Yandım Kotsi.
Allah'ım ya Rabbim.
Anasına darılmış Beytül Hikmet olan. Ay çağım geldi yemin ediyorum.
.com.
Atlamayacağım, üşeniyorum. Aa dur fantazya yapayım.
Çıktı oh be.
Çıktı.
Jon Snow hadi oğlum
Yani.
Tüm işçileriyle inşaata giriyorum.
ya. Jon Snow öldü.
Boz. 52 işçi. Hadi hadi yetiş. Hadi. Çık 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 çık.
Kolaydı arkadaşlar.
Zafer yazısı gitmeden bas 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 bas.
Hala basit.
Yetiş yetiş.